bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde görünmezlik nihayet bulunmuştu, Robert Delaver'in çalışmaları neticesinde ve de bunu tüm basın mensuplarıyla paylaştı Robert Delaver. Aslında bu ölümcül bir hataydı da denilebilir insanlık açısından, fakat kader bu olan olmuştu. Basın toplantısında gazeteciler ve konukların yanı sıra tüm dünyadan medya kanalıyla izleniyordu konferans ve Robert şunları söyledi. Bilim camiası bugün büyük bir buluşa imza attı, ben ve arkadaşlarım nihayet görünmezlik sıvısı üretmiş bulunuyoruz. Bu sıvıyı içer içmez kişi bir dakika içerisinde görünmez oluyor, evet deneyelim ve görelim mi diyerek görünmezlik sıvısını içti ve herkes saatlerine baktı, yavaş yavaş Robert şeffaflaşıyor ve arkası görünüyordu. Bir dakikanın sonunda Robert'in vücudu görünmez oldu, insanlar şaşkınlık içerisindeydi, bu nasıl olmuştu? Tüm dünya şaşkındı, hayat durmuştu, ilk kez bir insan görünmüyordu. Salonda kürsünün önünde sadece Robert'in takım elbisesi duruyordu, Robert yoktu. İnsanlar e hadi canım bu bir oyun ediyorlardı ve gazetecilerden birisi kürsüye çağrıldı, ona da görünmezlik sıvısı içirildi ve o da bir dakika içerisinde görünmez oldu. Robert artık görünmezliğe işi bir tık öteye taşıdı ve tüm kıyafetlerini çıkarttı ve artık Robert salonda yoktu. Sesi vardı, kendisi yoktu. Çırılçıplak şekilde odasına gitti, tabii ki kimse görmüyordu. Dünya basını şaşkındı, herkes bu haberi konuşuyordu. Görünmez adam, görünmezlik bulundu, rezil olmaya kesin çözüm olarak görünmezlik muhabbetlerinin ardı arkası kesilmiyordu. Bu sıvı sadece bir saat tesirliydi ne yazık ki. Bir saat sonrasında tekrar görünür oluyordunuz ve de rezil oluyordunuz doğal olarak sokak ortasında. Soğuk havalarda kullanılması ciğerleri üşütmeye sebep olabilir, adamı zatürre bile ederdi. Dünya bu haberle çalkalanıyordu, gündem meşgul ediliyordu ama tüm bunlar ilmek ilmek örülen bir sürecin nihayete erme çalışmasından başka bir şey değildi. Franklin Coinet başkan seçildiği ilk yıl nur topu gibi üçüncü Dünya Savaşı'na şahit olacaktı.